Heyecanlanabiliyor musun yoksa hani birisini görüp heyecanlandın, aa buna heyecanlanmadım, ona heyecan...
Hayır, net. Şu merdivenden inerken o çok kalabalık da o cümle benim kafamda büyür yani.
Oscar törenine çıksan da
Ne yapayım?
sunum yapsan, ödülü de yanlış verseler.
Aman Allah'ım, çok kötü değil miydi ya?
Abi o neydir o hafta içinde?
Ya
Neydi ya o?
Bu yani olacak şey değil.
Ya
efsane oldu
Ne o?
sanatçı gözüyle nasıl bir duygu o ya?
yani.
Yani oyuncu gözüyle nasıl bir duygu o?
Yani bayağı ver ver diye topladılar heykelleri yani.
Filmin...
O öyle bir an var.
Abi koca Oscar be abicim, bunun organizasyonu var. Aylar önceden başlıyorsun çalışmaya. 50 bin tane şey yani yanlış sunla...
Zarf yani insan faktörü işte yani şey Emma Stone'un kartını okuyacağım diye. Yani Emma Stone'u görünce La La Land demiş yani. Ve en iyi film yani.
En iyi film az.
Evet ya.
Evet.
Ben kendimi o sunucunun yerine falan koyamadım o an. Hani televizyonu kapatmak istersin ya, görmeyin bu anı diye. Gerçekten öyle bir şey. Oscar törenlerine bakın kim sundu. Sunmadı da Oscar törenlerinde bakın kim... Ya neyse işte Oscar törenlerinde.
Oscar törenlerine, törenine, töresine, törtüne, dördüne, beşine, hepsine karşıyım. Bunun sebeplerini ikinci kitabım Haydi Kalk Gidelim Alaçatı'ya, birkaç gün kalırsın ben de yatıya da bütün detaylarıyla incelemeye gayret gösterdim. Bir, halı kırmızı. Yürürken ben görünmüyorum. İki, alıyorsunuz ayakkabılar güzel, üst baş çok güzel, o rimeller, maskaralar, mırtıklar, saçlar, başlar. Ya bir sürü masraf. O parayla ben Ayten'i tedavi ettiririm ya. Üç, en çok da buna bozuğum. Bu yüzden de karşıyım. Emrah'la, evet o zamanlar küçük Emrah'tı. Emrah'la çektiğimiz kara basma iz olur. Sen benim dengim misin? Kahkül kesme küt olur adlı filmimizin Oscar'ın O'suna bile dokunamamış olması. Oscar'ınıza da töreninize de törenize de ama karşıyım. Çok duygulandım. Sağ olun. Sağ olun.
Kimlere teşekkür edeceğiz diye konuşuyordum da Bülent Ersoy'a bir teşekkür. İntizar'a mı bir teşekkür?
Evet, İntizar söylüyordu değil mi itirazını?
İntizar da söylüyordu herhalde. Bir kişi daha. Müslüm Gürses mi?
Müslüm Baba söylüyor mu? Dur.
Müslüm Baba söylüyor mu?
Müslüm Baba da söylüyor.
Evet.
Galiba söylüyor.
Emeği geçen herkese çok çok teşekkürler. Hayka'ya büyük bir alkış, ağzına sağlık.
Sağ olun.
Fatih, sosyal medya hesabın var mı?
Abi. Bir tek Instagram var abi.
Instagram var. Kullanıyor musun aktif?
Yine çok nadir ama
Var mı? Sahteleri, çakmaları falan çok fazla çıkıyor mu?
hiç takip etmiyorum abi. Yani genel olarak yaptığım şeyleri, yaptığım işleri paylaşıyorum.
Daha bir şey... Ha?
O kadar.
Çağla?
Benim de var abi. Instagram var, Twitter var.
Instagram mı? İlgili misin hocam çok sosyal medya, internet, bilgisayar başında vakit geçirir misin yani?
Ben Twitter'da daha faalim de. Bazen kendimi kaybediyorum. Sonra nefret edip bırakıyorum yani. Ya genel olarak çok böyle başında olan biri değilim. Çünkü birini gördüğüm zaman çok sinirleniyorum öyle. Aynı durumda kendimi yakalayınca kendime de kızıyorum yani.
Abi evet. Yani ekran başından izleyenler varsa söyleyelim. Bir arkadaşımız var aramızda. Hafta içinde haberler vardı da oradan biz de gördük. Yani sosyal medya ya da oyunlar, bilgisayar falan filan artık o kadar kaptırmış ki yaşta küçük ve en sonunda beni tedavi ettirin demiş. Çünkü onun başında artık kilo almış, bilmem ne olmuş falan filan vazgeçemiyor. Yani yemeğe çağrıldığında bile kızıyor herkese falan filan, neyse detaylara gel kendisi girmek ister. Hoş geldin. İsim neydi?
Hoş bulduk. Ahmet Eren Soyler ben.
Ahmetciğim kaç yaşındasın?
16 yaşındayım.
16. Aslında biraz da örnek olsun yani senin yaşındakilere. Sen çünkü kendine itiraf edebilmişsin durumu. Ne oldu? Ne oldu? Nasıl başladı da nereye kadar geldi iş? En son raddede neler yapıyordun yani?
Hı hı.
İlk başta kendimi çok yalnız hissettiğim için başladım. Kendimi değerli hissedebileceğim bir alan bulmak istedim ve internete başladım. Biraz da çevremdekilere tepki göstermek için yaptım. Yavaş yavaş kullanım saatlerim arttı. Artık kendi kontrolüm altından çıktı. İnsanların tepkisi arttı ve insanların tepkisi arttıkça benim de kullanımım arttı.
İnsanların tepkisi arttı derken sana karşı olan, yani sen kendini böyle hani bana bir konum yüklendi, durum yüklendi, böyle paye yüklendi gibi iyi hissetmeye başladın mı?
Evet. Hı hı. Evet.
Evet.
Ama ben kendim olmak istedim. Kendim olmak için, kendi kararlarımı kendim verebileceğimi kanıtlayabilmek için buna başladım. Bir yerden sonra da kontrolümden çıktı. İşte o noktada tedavi olmam gerektiğini anladım.
Nereye gitmeye başladı? Nereye gitmeye başladı?
Yani günde 11 saate kadar çıktı. Hatta daha da fazla olabilir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.